Herkese merhaba ve bu yeni videoya hoş geldiniz. Burada size Chicken Road'u tanıtacağım. Chicken Road, yani belki de şu anda çok popüler olduğu için daha önce duymuş olabileceğiniz bir oyun. Ortaklarımız B, D, M, B, E, T, T bulabilirsiniz. Bunun için sadece küçük büyütece tıklamanız, Chicken Road yazmanız gerekiyor ve gördüğünüz gibi hemen çıkıyor. Ona gidebiliriz ve işte burada. Oyun prensibi çok basit değil mi? Temelde tavuğu bir taraftan diğer tarafa geçirmekle ilgili zindan boyunca aslında gördüğünüz gibi Easy'den Hardcore'a kadar çeşitli zorluk seviyeleri vardır ve minimum ve maksimum miktarlarla farklı miktarlar bahis yapabilirsiniz. Öncelikle kolay modda göstermek için bir euro bahis yapacağım. Gördüğünüz gibi tavuk ilerliyor. Çarpanla memnunlarsa kazançlarını çekebilirler. Ve burada örneğin 1,22 çarpanına sahiptik. Ama biraz fazla açgözlüyseniz ve denerseniz çok ileri gitmeye çalışırsınız. Risk alırsınız, göreceğiniz gibi iki kez kazanmadıkça. O işte orada çok açgözlü olursak onları yakarız. Normal, göreceğiniz gibi aşırıya kaçarsanız gerçekten de çok hızlı zor. Açıkça görüyorsun ki burada hop parayı çekiyoruz. Mükemmel, mükemmel. Bir adım orada başarısız olurdu. Ayrıca parayı sonundan önce çekersek görüyoruz. Hop hop. Orada üçüncü sırada yanmış olurdu. Yine de ortaya koyarsam oynar, işte orada duruyor. İlk çerçeveden yanmak da mümkün. Mümkün değil mi? Oyuna başlayıp ölmek sadece. Burada mesela iki kat çarpana nişan alacağız. Hadi bir tane daha. Mükemmel. Çıkar. Aslında gördüğünüz gibi atlayışlar biraz daha fazla. İlerledikçe atlayışlar daha yüksek oluyor. Örneğin orada görüyoruz Opa ilk 1,11 ve 1,27 arasında yaklaşık 15 fark var. Diğer yandan biraz daha ilerlersek orada 0,30 fark eder. Yani ne kadar çok ilerlerseniz faydalar o kadar büyük olur. Örneğin orada 70'ten 30'a iniyoruz. Bu yaklaşık 0,6 fark eder. Of, 2,6. Tekrar para kazandık. Hadi sıradaki hedef 4. Bakalım yapabilir mi? Çalışabilir mi? Ah, hayır, çalışmıyor. Hadi kolay modda deneyelim. Zindanın diğer ucuna gidebiliriz. Oyunu kolay moda alırsak ah zor görünüyor değil mi? Hop hop hop.